Tamam, şimdi aldım. Başlıyorum.
Heh. Ben ektim valla. Bir tane üstüne çıkarttım geldim.
İyi bak. Koyayım mı Dilek gayrı?
Bir dur şöyle 2 dakika bir şey olsun.
Ne zamandır kaynıyor bu?
Anan kapıları gezdi gezdi geldi.
İkindinin ezanı okundu.
Saat ver. İkindinin ezanı deme.
4'te koydum.
4'te koydun. Saat kaç? Saat 5. Bir saat olmuş. Bir saat de oldu.
He, o kadar uzun sürmedi ya. He. Gönül abla biraz telaş etti de ondan.
İşte korktum yana. Koyayım mı Neriman?
Koy koy Gönül abla.
Anne biraz daha mı şey olması?
Yok, Soğuyunca şey olur.
Koyulaşacak mı?
Bak şuradaki bayağı, gerçi buradaki şey ama bayağı koyulaştı.
E soğudu. Bakın oradakine kız. Keşke kaç.
Bakmaya gerek yok işte.
Nezih abla koyu değil mi?
Olmuşa bakalım.
İyi iyi.
Bak Emre bak.
İyi oğlum, Bismillah.
Koyu hali bu şekilde.
Emre gel kapaklarını sıkıca kapat.
Ben kapatamam. Çekiyorum ben.
Muzaffer gel kapat sık.
Çabuk.
Hani nerede?
Şunu sık.
Gönül abla hadi. Tutacak gibi sanki yine.
Şu odunu çekiver Emre.
Bence de.
Emre o odunu. Ay.
Hey alıver anne odunu.
Dur. Aç odunu da ben çekeyim. Çek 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 şu tarafları. Ha.
At şu tarafa da.
Ne zaman yemin üstüne Yok yok ya sanki şey
Ters mi çeviriyoruz?
Ters çevirmeyeceğim, çevirmeyeceğim.
değil.
Sıkı kapattım baba.
Evet.
Dur bir daha iş yapar. Hadi bakalım.
Kız bu kavanoz yetmez buna.
He,
Yok canım kaç kavanoz sanki.
Anne iki tane varsa yetmeyecek ha.
Emre yeni seneye bunları toplasak.
Gönül abla o kavanoz çatlak mı?
İnşallah.
Yok kahverengi çiz. Şu çevirelim. Ne orası? Tamam.
Kime göstereceksin Emre?
Çatlak gibi geldi bana.
Merak edenler oluyor ya. Nasıl yaptınız falan filan diye o yüzden şey yapıyorum.
Olmasın, koyunca
Ya da inanmıyorlar sen işte dışarıdan alıp satıyorsun ne bileyim ben.
Babam kapatır, annem şey der.
He.
Emre çekirdek yediğin cam kaseler var ya, iki tane getir onları içeride.
Çocuk resim çekiyor. Bir ağzını çekiyor.
Yeter öyle çekin. Çekim yeter. Gönül abla iki kavanoz daha getir.
Bereket suyunu soktu herhalde.
İki tane tabak İndirelim.
Çabuk çabuk bak vallahi dibi tutacak.
İndirelim.